Smartwatch olarak geçen bu Amazfit Power Smartwatch. Yine bizim kendi sipariş ettiğimiz, kendilerinin hediye ettiği Ares Zeblae yine bir smartwatch'ımız daha var. Şurada Ulefon'un çok ağır bir kutusu. Kutumuz bitti. Şu kablosuz şarj standı soğutmalı. Şöyle koyalım. Bu da Ulefone. Teknobin'in kendi üstünde bantı bulunmakta. Buralarda yine mühürleri var. Buralardan kesip açıyoruz. Teknobin bu cihazları kendileri test ederekten gönderiyor. Herhangi bir soruna karşı problem olup olmadığını. Bunların hepsinde de kendi mühürleri bulunuyor. Test edilmiştir olarak. Bakın açıyoruz. Çok güzel bir kutusu var. Böyle içerisinden kartlarımız çıkıyor. Telefonun kendisine geçelim. Vaktimiz dolmak üzere. Bakın burada hızlı şarj cihazı bulunmakta. Bu da telefonun kendisi. Bayağı heybetli, güzel bir telefon. Şöyle bakın. Kalın. Bu termal özellikli. Termal kamerası burada bulunuyor. Şu olması lazım. Şu flaşı. Bakalım açınca ne olacak. Evet, açıldı. Üstündeki bantı sökmek istemiyorum şimdi. Evet, bu şekilde açtık. Çok hoş bir telefon. Arkada saati de açıldı. Bakın böyle değiştirebiliyorsunuz. Takvim. Bu kadar. Teknobin'e teşekkür ederiz.